Evet, altmış sekizler kuşağının, genç kuşağının pilavından sonra burada sohbetler devam ediyor. Şimdi karşımızda Boğaziçi Mahallesi'nden altmış sekizli, altmış sekizli genç kuşağı diyorum yani.
altmış dört uşağı, altmış sekiz değil benimki. Ben bunların doğduğunu bilirim. Ha.
altmış sekizler genç kuşağı diyoruz.
Bak benim emsal burada bir Şevket.
Ali Emir'le baş başayız. Bugünkü yemek hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz Ali abi?
Her sene olağan bir günde e, işte bu altmış sekiz kuşağı bir pilav düzenliyor. Bizi de abiler olarak davet ediyorlar. Teşrif etmekten gurur duyuyoruz. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Evet, pilav hakkındaki görüşlerini aldık Ali abinin. Ali abi, senin bol bol sohbetlerin oluyor. Hep duyuyorum böyle çınar altında filan. Tabii biraz da bize böyle arkadaşlarınızdan, sohbetlerinizden bahseder misiniz?
Evet.
Burada mesela Çavuş abi var, Başol.
Çavuş abi.
Alaaddin Bey, bizi yansıttığın için arkadaşlara önce sana teşekkür ediyorum. Ben de misafir olaraktan ilk olaraktan buraya katıldım. Hepsine teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Allah razı olsun. Bütün millete sen bizi gönderiyorsun. Duygulanıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bizi takip ettiğiniz, bizi seyrettiğiniz için. Burada bir de Mehmet Koca var. Onunla görüşlerini alalım bu pilav hakkında.
Abi çok güzel bir şey oldu.
Onun ikisini simayen.
Gerçekten teşekkür ederim. İşte Türk insanının birlik, beraberlik, birbirine saygı bu işte. Bu olduğu müddetçe
Evet, bu güzel değil mi?
Anlıyorum da simayen.
Çok güzel.
biz böyle olduğu müddetçe ne biz yıkılırız ne vatan yıkılır.
Bizim yeni köyde.
Hiçbir şey olmaz evvelallah.
Ee, inşallah.
Hepsine teşekkür ederim. Pilav da çok güzel olmuş.
Çok iyi.
İnşallah.
Benim devrem vardı.
Emeğe geçenlere teşekkür ederim Alaaddin.
Kemal Şahin.
Amcaoğlu.
Ha, Kemal'la beraber Kemal'la beraber ilkokulda yıl elli altı elli yedi. O Şukur orta ilkokulunun beşinci sınıftayken ben de bizim Kiseköy'ün beşinci sınıftaydım. Samimi arkadaştık ama çok zekiydi Kemal Şahin. Çok zekiydi. Oradan çok samimiydik. Ankara'da çalışıyordu. Bir ara görüştük, sonra bilmiyorum.
Avrupa'ya gitti.
Avrupa'ya gitmiş. Rahmetlik oldu dediler. Ben sordum.
Yok, eşi rahmetli oldu.
Eşi mi? Eğer görürseniz Kemal'a e, Kiseköy'deki Ali Emir ilkokul arkadaşımmıştı.
Her zaman, her zaman
Ortaokula gelmedi kendisi. Çok samimiydi. Hiç unutmuyorum.
Abileri rahmetli oldu. Mehmet Ali, Abdullah.
He, o Şuayb Alankaya, Cevat Kayhan, bunlar hep aynı devreyiz.
Evet.
Vay vay vay. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, buradan görüntümüzü noktalıyoruz. Bir başka gösteride görüşmek üzere. Esen kalın diyoruz.
Sağ ol Alaaddin Bey. Sağ ol. Teşekkür ediyorum.